ÇEDES'e hayır. A K P iktidarı dindar, kindar nesil projesinin yeni bir ayağını örüyor. İzmir, Tekirdağ, Eskişehir illerinde pilot bölgeleri olarak başlatılan Milli Eğitim'in, Diyanet ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ortaklaşarak hazırladıkları ÇEDES protokolü şimdi de Antalya'da imzalandı. ÇEDES projesi çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum gibi masum bir sloganlarla manevi danışman adı altında imam, vaiz, müezzin, Kur'an belletlerini atıyor. Okullarda öğretmenler yerine bu manevi danışmanlar çocuklara değer eğitimi söyleme altında kendi karanlıklarını dayatıyorlar. Bununla birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni programıyla tüm ülkede ve Mamak'ta okullarda din dersleri laik, bilimsel, çağdaş eğitimin üstüne çıkarıldı. Matematik, fen bilgisi dersleri sayısı haftada dört saate kadar düşerken din ve ahlak adı altındaki ders grupları zorunlu seçmeli halde altı saate kadar çıkartıldı.
ÇEDES projesine karşı çıkıyoruz. Neden laik bilimsel eğitim hakkımızı tekrar savunmak adına imamlar camiye, atanamayan öğretmenler de okula gitsin istiyoruz. Velilerimize bir itiraz dilekçesi sunuyoruz. Velilerimiz bunu doldurduktan sonra okul aile birlikleriyle birlikte yardım isteyebilirler. Direkt müdür, müdür yardımcısına teslim edip evrak numarası ve tarih almaları gerekiyor ki resmi işlem olarak adlandırılsın.
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve hükümetin bazı uygulamalarından velilerin haberi yok. Özellikle bu son yıllarda yapmaya çalıştığı eğitimin dinselleştirilmesinin bir parçası olarak ÇEDES projesini uygulamaya koydu. Ve biz bunun başka illerde uygulandığını biliyoruz. Bu illerde özellikle bizim bulunduğumuz okulda da bu çalışmaların başlayacağını, ÇEDES projesi kapsamında buraya din görevlilerinin atanacağını duymuştuk. Bu nedenle biz veliler olarak ve Mamak'taki demokratik kitle örgütleri olarak burada hem velileri bilgilendirmek hem de buna karşı bir farkındalık yaratmak ve duyarlı olması için velilerimizin bir çalışma başlattık. Bu çalışmanın bir kısmı ÇEDES projesi nedir? Bunu anlatan bildirileri dağıtmak, diğeri de okul idarelerine dilekçe vererek böyle bir projeyi bu okulda kabul etmiyoruz. Çocuklarımızın böyle bir projeye alet edilmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda da velilerin görüş ve önerilerini içeren bir dilekçe hazırlıyoruz. Velilere bunu sunuyoruz ve veliler idareye bunu iletiyorlar.
Bizim bugün yaptığımız çalışmada mesela şunu fark ettik. Mamak gibi böyle daha demokrat, laikliği savunan bir bölgede bile ÇEDES projesinden birçok velinin haberi yok. Bu kapsamda bunun bilgilendirilmesi, bu konuda bilgi verilmesi, bu konuda velilerin bilgilendirilmesinin ne ağırlık verilmesi gerektiğini anladık. Birçok aile, hatta bütün aileler şunu söylüyor. Yani hani şunu açıkça ifade etmek gerekirse çocuğunu yazın Kur'an kursuna gönderen, bazı çocuklarını da İmam Hatip'e gönderen aileler bile bu okula Diyanet'in bir görevli atamasını ya da bir vakıftan bir görevli gelmesini, e, e, manevi danışman olarak atanmasını kabul etmiyorlar. Çünkü onlar da şöyle söylüyor, her şeyin bir yeri var. İsteyen aileler zaten çocuğunu Kur'an kursuna gönderiyor, isteyen çocuğunu İmam Hatip'e gönderiyor. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarına böyle dini e, ifadelerle, dini e, argümanlarla e, din görevlisinin atanmasını ve görevlendirilmesini doğru bulmuyor. Bu sadece bizim için değil. Yani belki siyaseten farklı düşünebiliriz, belki görüşlerimiz farklı olabilir bu tür ailelerle ama kaygımız ortak çocuklarımız. Çocuklarımızın e, bilimsel eğitim alması konusunda ailelerle ortaklaşıyoruz. Bence bu bizim hareket noktamız aynı zamanda.